Musun? Merhaba arkadaşlar, ben bale sanatçısı Memet Sefa Öztürk. Bugün sizi Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en tartışmalı, en gölgede kalmış, belki karanlıkta kalmış ve en çok manipüle edilmiş konularından birine götüreceğim. Size Rıza Nur adında birinden bahsedeceğim. Belki bazılarınız tanıyordur. Benim verdiklerim ek bilgi olsun. Onun İngiltere'ye nasıl kaçtığını, İngiliz arşivlerine bıraktığı çelişkili dilekçeleri ve Mustafa Kemal Atatürk'e yönelttiği iftiraların içeriğini, işin aslını anlatacağım. Şimdi hazırsanız derin bir nefes alın ve başlayalım. Öncelikle kimdi bu Rıza Nur? Kendisi İttihat ve Terakki döneminde doktorluk yapmış. Siyasete girmiş. Hatta Lozan heyetinde sınırlı görevleri olan bir isimmiş. Fakat tarih onu mağdur ya da bir bilgin olarak değil, tamamen başka bir noktada konumlandırdı ki o vatan haini Rıza Nur diye anılmaya başlandı. bin dokuz yüz yirmi altıdan sonra kaleme aldığı kırgınlıklarını ve Türkiye'den kaçarak İngiltere'ye sığındıktan sonra ki süreci anlatan dosyaya bir bakmamız lazım. Bu da İngiltere'nin Foreign Office, yani İngiliz Dışişleri Bakanlığı'nın klasörlerinde Rıza Nur'un imzasını taşıyan belgelere bir odaklanmamız lazım. Bu belgelerde İngiliz makamlarına sunduğu dilekçeler, Atatürk'e yönelik ithamları, Türkiye aleyhine ileri sürdüğü iddialar ve siyasi sığınma talepleri mevcuttur. Dahası İngiliz diplomatların çoğu notlarında kişisel kanaatlerini şöyle yazmışlardır. Bu kişi tutarsız konuşuyor, güvenilir değildir. Peki bu belgelerin içeriği neydi? F O yani Foreign Office, Dışişleri kayıtlarında Rıza Nur neler kaleme almıştı? Türkiye'de bir baskı gördüğünü iddia eder. Atatürk'ü hedef alan suçlamalar dile getirir. Devlet yapısı hakkında abartılı bilgiler verir. İngiltere'den de koruma talep eder. Fakat bu iddiaların hiçbirinin Türk arşivlerinde herhangi bir karşılığı yoktur. Bu nedenle tarihçiler bu beyanları kişisel öfkeyle yazılmış notlardan ibaret olarak kabul ederler.
bin dokuz yüz yirmi ikiye İngiliz raporunda yer alan büyük bir çelişkiye bakmamız gerekiyor. Bu bin dokuz yüz yirmi iki tarihli bir İngiliz Dışişleri Bakanlığı raporuydu. Foreign Office dosyalarından bir tanesiydi. Mustafa Kemal'in T E Lawrence, İngiliz casusu T E Lawrence arasında geçen bir görüşmeyi konu alır. Bu raporda T E Lawrence şunları söylemiştir. Mustafa Kemal kararlı, ileri görüşlü, yabancı kontrolünü manda ve himayeyi reddeden tam bağımsızlıkçı, güçlü bir lider şeklinde tanımlanır. Aynı arşivde başka bir rafta ise Rıza Nur'un öfkeli, tutarsız, haset dolu, duygusal haykırışları durur. Büyük çelişki aslında tam da burada keskinleşir ki bir yanda İngiliz ulusal devlet raporlarının övdüğü Mustafa Kemal, diğer yanda Rıza Nur'un temelsiz, kifayetsiz, tutarsız, kişi, kişisel hesaplaşma ürünü hazımsız iddiaları. E, Rıza Nur'un bir de bir vasiyet ve gizli defter diye bir meselesi var. Pek çok e, bilgisiz arkadaşım biliyor musun sen o defterde neler yazar falan diye e, dem vururlar ama Rıza Nur, onu anlatmam lazım. Rıza Nur hayatının sonunda bir vasiyet defteri bıraktı. Bu defterde Atatürk'e, Lozan ekibindeki İsmet Paşa'ya ve Cumhuriyet'in kurucu kadrolarına yönelik ağır suçlamalar, kişisel hakaretler ve gerçeklerle bağdaşmayan ithamlar yer alır. Vasiyetinde şu şart vardır yalnız: defter bin dokuz yüz altmış yılından önce açılamaz. Elbette Türkiye'deki siyasi ortam, idari süreçler ve gizli belgeler üzerindeki mevzuatlar nedeniyle, yani bürokrasi sebebiyle defter vasiyetin öngördüğü tarihte açılmaz. beş yıl sonra bin dokuz yüz altmış beşte açılır. Açıldığında içindeki bilgiler tarihçiler tarafından şöyle değerlendirilir. Bilgisiz, tutarsız hezeyanlar bunlar. Bilgi değil, öfke boşaltımı, kişisel kıskançlık ve kişiyi karalama üzerine notlar. Bu nedenle devlet kurumlarının ortak tavrı çok net oldu. Bu bir tarihi belge değil, bir kişisel karalama defteriydi.
Rıza Nur'un kişisel karalama defteri değil, Atatürk'ün kişiliğini karalama defteriydi. Bir de Kadir Mısıroğlu'nun kitaplaştırdığı bazı safsatalar var ki defterin açılmasından onlarca yıl sonra iki binli yılların ikinci yarısında yaklaşık defterin bazı bölümlerinin, yayınlanmamış bölümlerinin bir flash bellek içinde Kadir Mısıroğlu'na verildiği ortaya çıktı. Bunu Kadir Mısıroğlu mahkemede verdiği ifadede bizzat kendisi anlattı. U S B bellekte defterin yayınlanmamış bölümlerinden alınmış bazı paragraflar, bölümler vardı. Tutarsız yine kişisel notlar, asılsız ithamlar, tarihle bağdaşmayan gerçek dışı yorumlar vardı. Ancak Kadir Mısıroğlu bu çelişkiler sanki hiç yokmuş gibi bunları tarihsel bir gerçeklik gibi kitaplaştırdı. Üstelik orijinal metinleri çarptırıp daha da büyüterek, yeni çarptırmalar ekleyerek biri bin yaparak bunları yayınladı. Adeta fesli bir deli çıktı, akıl hastası raporu olan bir deli çıktı. Adeta Rıza Nur'un varlığına rahmet okutur hale getirdi durumları. Halen, halen bu iddialar devam ediyor ama elbette sizlerin takdiri bu. Ee, nasıl yorumlayacağınız. Bilimsel değeri olmayan, kişisel karalama metinleri, çarptırılmış vasiyet notları, belgesiz iddiaların popüler, popülerleştirilmiş halleri. E yani ortada elbette iki tane karakter var. Bir tanesi Cumhuriyeti kuran, tam bağımsızlığı savunan, halkını yücelten, yabancı kontrolünü manda himayeyi kesinlikle reddeden, yüksek ahlak sahibi ve halkına da aynı ahlakı öğütleyen bir lider Mustafa Kemal Atatürk. Diğer yanda ise kırgınlıkların gölgesinde kendi karanlığıyla boğuşan, vasiyet defterine dahi öfkesini döken bir Rıza Nur karakteri. Arkadaşlar, tarih tarafını çok net seçti elbette ve tarih hiçbir zaman insanlar gibi kişisel öfkenin peşinde koşmaz, belgelerin her zaman yanında durur. Evet. Tarih her zaman bağırmaz arkadaşlar. Bazen bir arşiv rafından bize fısıldar. Bazen soğuk bir İngiliz raporundan fısıldar. Bazen öfkeyle yazılmış bir defterde önümüze çıkar. Ama gerçek her zaman su gibi su yüzüne yukarıya çıkmayı çok iyi bilir. Çamur ise dibe çöken, dipte kalandır. İngiliz arşivleri Mustafa Kemal'i onurlu, kararlı, bağımsızlıkçı bir lider olarak yazarken Rıza Nur'un vasiyet defteri kırgın bir insanın kendi karanlığında adeta boğuluşunu anlatır.
Atatürk bir milleti ayağa kaldıran başkomutandı. Gücünü de adını da mensubu olmaktan onur duyduğu milletinden aldı. O ismi ona bizzat milleti kendisi hediye etti, Atatürk. Rıza Nur ise kendi öfkesinin karanlığında çirkef saçarken yok oldu gitti, kayboldu gitti. Evet. Ben bale sanatçısı Memet Sefa Öztürk. Bugün size tarih ile psikolojinin nasıl iç içe geçebileceğini anlatmak istedim aslında. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı sakın ihmal etmeyin lütfen. Gerçekleri daha çok insana bir de bir sanatçı perspektifiyle milletten, ülkeden yana bir bakış açısı ile aktarmaya destek olursanız çok mutlu olurum. Sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki videoda başka bir konuda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.